Sezon açılışında bugün buradaydık. Sezon açılışı töreni bitti. Güzel bir tören oldu. Yanımızda A takım sorumlusu Coşkun Hocam var. Coşkun Eminoğlu. Hocam, güzel bir sezon açılışı oldu öncelikle.
Teşekkür ederiz. Sizler de hoş geldiniz.
Ee, iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu önümüzdeki hafta pazar günü yapılacak maçlarla başlıyor. Altınşehir Futbol Kulübü olarak ilk defa süper amatör kümede yer alacaksınız. B grubunda mücadele edeceksiniz. Takımın durumu şu anda, hedefler, bunlarla ilgili bize neler söylersin?
Tabii ki. Ee, geçen seneki kadromuzu koruduk. Ee, oradan e, sadece Yıldırım Akademi'ye, dolayısıyla şu an Bal Ligi'ne giden sadece Özgür'ü takımdan kaybettik. Bir de Diyarbakır'a giden e, profesyonel ikinci lige giden bir oyuncumuzu kaybettik. Yani e, büyük ölçüde kadromuzu koruduk. Zaten çok genç bir kadroya sahiptik. Yine geçen seneki gibi bu sene de e, genç kadroyla mücadele etmeye özen göstererek e, yaş ortalamasını yükseltmeden yine en büyük oyuncumuz iki bin doğumlu e, oyuncu takviye ettik. Yani yaş ortalamamız yirmi bir yirmi iki geçmeyecek şekilde bu lige renk katmayı hedeflediğimiz e, bir takımla sahaya çıkacağız. Güzel oyunun peşinde olacağız. Şampiyonlukla alakalı bir iddiamız yok. Geçen sene de yoktu ama doğru oyun, doğru oyun bizi bir üst lige taşıdı.
Şampiyonluk geldi sonuçta, evet.
Bu sene de çocuklarımız yine doğru oyunla, modern futbolun gereğiyle çocuklarımızı bir dahaki sene daha üst kademelerde yer bulacak takımlara taşıyacak oyunun peşinde olacağız. Ee, tüm amatör camiaya, sadece süper amatöre değil, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun sakatlıksız, sağlıklı, hayırlı bir şekilde geçmesini temenni ediyorum.
Evet hocam, ben de çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum Altınşehir Spor Kulübü'ne.
Teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Evet, Coşkun.